on dokuz Eylül Gaziler Günü münasebetiyle bugün yani lazım olduğu zaman da her zaman yanımızda olduklarını be-, beyan ettiler. Her zaman geleceklerini, gazilerimizi tıraş edeceklerini, e, birlik beraberlik içinde olacağımızı şey yaptılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ve sizlere de basın mensuplarımıza bizler burada yalnız bırakmadığınız için ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Ben Fatih Akpınar, Bir Tebessüme Değer Derneği kurucu başkanıyım. Bugün burada Gaziler Haftası nedeniyle Kahramanmaraş'ımızda bulunan gazilerimize yönelik bir tebessüm projesi yaptık. Bugün burada yirmi beş otuz tane yaklaşık gazimiz ücretsiz tıraş edeceğiz. Biz Kahramanmaraş'ta tebessüme ihtiyaç duyulan her yerde olduğumuzu söylemiştik. Bugün de tebessüm sırası gazilerimizde. Bugün de onları yalnız bırakmadık. Bundan sonrası için de yalnız bırakmayacağız. Onların bu tarz ihtiyaçlarını gidermek için Bir Tebessüme Değer Derneği olarak elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız.